Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Fatih. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte ev yapıyoruz. Ben hızlıdan evi yapmaya başlayayım hatta. Arkadaşlar bu sefer videoyu hızlı başlamak istedim. Şöyle arkadaşlar hızlıca koyalım. Şuraya çiçek koymak istiyorum. Hızlıca. Bu arada ben e, bunu önceden planladım. Yapıyorum. Planladığımı şimdi yapıyorum. Evet, şimdi balkonu yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi balkonu yapıyoruz. Bir de arkadaşlar ben bunun gibi içerikler yapmaya da devam edeceğim. Ve ben böyle bir şey daha yapacağım tekrardan. Ve e, bir tane bir, bir tane mod var bende. O modda yapacağım. O modda arabalı mod bir tane. Onu yapacağım. Arkadaşlar şimdi şu an balkondaki masayı yaptım. Ya da dur. Masa biraz büyük oldu. Böyle. Evet. Hı. Tamam. Ha bunları böyle yaptım. Buraya da hmm, buraya da tabure koyayım arkadaşlar. Ben burada merdivenleri tabure olarak kullanıyorum. Ha böyle de iki tane pardon dört tane olsun. Ya da yok. İki tane olsun. İki tane de şey yaptım. Manzara şey yaptım. Manzara burada manzaraya bakıyorum. Bir de arkadaşlar benim normalde bir tane daha evim var. O da şurada. Şuradaki elmas olan da e, şuradaki elmas olan da benim yedek evim. Yani şuraya patlarsa eğer ona geçeceğim. Eğer bu da patlarsa buna geçeceğim. Bu zat acı bu, bu ya da e, şey olmasın. Yedek ev olmasın. Ay ben şeyi koymayı unuttum ya. Ee, Evet, şimdi birazdan video bitecek arkadaşlar. Bir de kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Eğer otuz like daha gelirse bu videonun e, modlu halini yapacağım. Eğer otuz like gelirse. Modlu dediğim modu, modu şey mod. E, arabalı bir tane mod ama ben ona arabalı mod diyorum. İsmini hatırlamıyorum tam olarak. Ve bu kadar. Burası misafir odası ilk kat. Buraya köylü yatmış. Tamam hadi bu misafirimiz olsun. Böyle misafir odası yaptım.
Ee, buraya bir tane benim odam burası da. En üstte hem misafirler ve hem benim için şey yaptım. Balkon yaptım. Video bu kadardı. Görüşürüz.